Gel şuraya bakayım hele. Teşekkür ederim.
Ereğli'ye ilk defa geliyorsunuz, Samsun'dan geliyorsunuz.
Evet, ilk defa geliyoruz.
Ee, buğday temin ettiniz Ereğli'den Recep Somuncu'nun.
Evet, siyez buğdayı, atalık siyez buğdayını.
Evet, o süreci bir anlatır mısınız efendim? Nasıl oldu?
Ee, özellikle e, ben gıda mühendisiyim, ee, öğretmenim de. E, meraklıyım özellikle atalık buğday, atalık tohumlara ilgim, alakamdan dolayı araştırdım. Araştırmam neticesinde Google amcadan Recep Somuncu kardeşimize e, iletişim hattı doğrultusunda şey, ulaştım. Onunla görüştük. Sağ olsun e, temin ettik oradan siyez buğdaylarını ve diğer tohumları. Onları da ektirdim.
Bu ne zaman?
Havzadaki köylere bir sene öncesinde ektirdik.
Bir sene önce mi? Nedir?
Çok şükür de e, ürünlerimizi aldık. E, çok da güzel mahsul elde ettik.
Peki efendim, nereye ektiniz? Kendi arsanıza mı ektiniz? Nasıl oldu?
Benim bir karış toprağım yok. Köylü kardeşlerimize ektirdik. Hatta ihtiyaç durumdaki arkadaşlar vardı. Onların eki, yani işte birinin babası özellikle şeker hastası, işte beş yüz altı yüzden aşağı düşmüyordu şeker hastalığı. Ee, ona özellikle bu siyez ekmeğinin özelliklerinden, e, şifa yönlerinden bahsettim. Hatta burada e, Recep kardeşim, Semiha kardeşimizin e, den aldığım, temin ettiğim ekmeği de verdim onlara denemeleri için. Onun doğrusunda ben dedim ki toprağınız var mı? Tarlanız var mı? Alın size tohum, ekin ve mahsulünden de siz kendiniz faydalanın, istifade edin. Ee, Havza'da o kardeşlerimize on iki kilo tohum verdim. Siyez tohumu dört yüz kilo mahsul elde etti.
Bir dönümü.
Maşallah bir dönüme.
Bu bir dönümde öyle mi?
Muhteşem bir rakam. Urfa'dan sonraki rekor dört yüz kilo. O da Havza'nın Ilıca köyünde oldu. Muhteşem.
Şu an Ereğli'ye e, görmeye mi geldiniz? Niye geldiniz Ereğli'ye?
Başta ziyaret için siyez buğdayının, evet, muhteşem siyez buğdayının o e, mimarlarını görmek, ziyaret etmek adına sağ olsunlar bir yıl öncesinde beni ziyarete geldiler. E, yani şey iadeyi ziyaret gibi oldu. Artı e, siyezle ilgili işte kabuk soyma makinesini görelim yerinde dedik ve e, gerçekten buradaki o tarihi evi de şahit olmak ayrı bir güzel.
Bu tohumların bulunduğu evden bahsediyorsun.
Muhteşem bulunduğu evden bahsediyorum, evet gerçekten harika. Zaten cennet gibi bir yer burası maşallah.
Onu soracaktım ben de.
Muhteşem bir yer gerçekten.
Gezdiniz, Çaylıoğlu'ndan geliyorsunuz galiba. Oranın bir köyünden geliyorsunuz.
Evet, evet.
Şafak'ın köyü burası aynı zamanda.
Öyle mi? Maşallah, maşallah yani.
Gezdiniz her tarafı.
Nasıl buldunuz?
Ne kadar nasiplisiniz siz öyle. Hatta e, Semiha Hanım'ın annesine dedim ki siz cennettesiniz. Farkında mısınız? Gerçekten mi diyor. Evet dedim, gerçekten cennettesiniz maşallah. Gerçekten harika. Oks- oksijen deposu yer.
Bulunduğunuz ilçede Samsun'da bu üretim devam edecek mi?
Edecek.
Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek?
Hatta bayanların desteği çok daha fazla.
Yayacak mısınız orada tohumu?
Belki bayanlarla beraber gidiyor bu olay. Çoğunlukla hani. Bir, e, Dereköy'de bir kardeşimiz, Meral diye bir kardeşimiz altı dönüm e, ekti. E, güzel de ürün e, elde ettik çok şükür siyez buğdayı. E, seneye altı dönümü otuz dönüme çıkaracağız İnşallah. Yani bu diğer e, ortak ektiğimiz, güzel şekilde desteklediğim e, o diğer köylü kardeşlerimiz de aynı şekilde ekecekler.
Bunun tabii e, Samsun'u, Ereğlisi falan yok. Bu aslında bakarsan milli bir değer. E, to, genetiğiyle oynanmış bir tohum.
Aa, siz ne diyorsunuz?
Bunun sağlık açısından gelecek nesiller için.
Muhteşem bir değer.
Bununla ilgili böyle hem de gıda mühendisisiniz siz.
Evet.
Bir değerlendirmeniz olabilir mi? Tohumun yapısıyla ilgili.
Şunu söyleyebilirim. Tohum zaten muhteşem. Ben tohuma ve diğer atalık tohumlara mübarek tohumlar diyorum. Ama abartısız zaten. Allah'ın yarattığı haliyle hiçbir insan elinin değmediği, dokunmadığı haliyle muhafaza edilmiş bu tohumun bizler tarafından yani arttırılması, yayılması gerekiyor. Türkiye'mizin her karış toprağına ve bu tohum azot bağlayıcı özellikle. Yani ekildiği yerin toprağını azotla zenginleştiriyor. Azot demek protein demek. Bunun yanı sıra su tutma özelliği de var. Kuraklık, kuraklık deniliyor. Bu siyez buna bir çözüm olacak Allah'ın izniyle. Ve e, siyezin girdiği toprak temizleniyor. Toprak temizlendiği zaman toprak, toprak ana derler ya. Toprak temizlendiğinde insanlar temizleniyor. İnsanların ahlakı düzeliyor. Bakar mısınız olaya? Ve dolayısıyla dünya temizleniyor. Muhteşem bir şey. Onun için e, bu çok özel bir durum, çok özel bir e, konu e, ve herkesin ilgilenmesi gerekiyor. Herkesin bunu milli değer olarak ele alıp e, üzerinde durması gerekiyor gerçekten.
beş altı sene oldu bu e, uğurda artık mesai harcayalı.
Evet. Çok hızlı geçiyor.
E, amacınız aslında e, tohum satmaktan öte tohumu e, Türk topraklarına yaymak, e, bunu insanların, tüm insanların bundan faydalanmasıydı.
Evet.
E, aradan epey zaman geçti. Bu e, tohum nerelere e, veriliyor? Nerelerden e, talep daha çok? Nasıl bu süreci bir, bir iki cümleyle özetler misiniz?
Ee, Batı illerinde e, çok talep geldi. Mesela İzmir sanıyorum e, üç binin üzerinde sadece İzmir. İstanbul iki bin, Ankara iki bin, Hatay'da en az iki bin isteyen Ankara
Maşallah.
Kişi mi?
kişi gönderdiklerimiz. seksen bir vilayet ama dün çok ilginç bir şey oldu. Ben özellikle söyleyeyim. E, Batman'dan bir kardeşimiz aradı. Tohumları istedi, gönderdik. Neyse çok dua ediyor. Çok da e, heyecanlı çocuk. E, Abi diyor, sizi diyor televizyonda izledikten sonra diyor buralarda ne kadar eski ev, mahzen, mağara varsa diyor her tarafa girdik diyor, inanılmaz e, ata tohumları bulduk diyor.
Kendi bulunduğu yerler.
Kendi bulunduğu yerde. Yani öyle bir bilinç gelişti Türkiye'de. Ne kadar şükretsek az. Hepsinden diyor birer parça size göndereceğim dedi. E, çok dikkatimi çekti. Kardeşim dedim, siz dedim e, Batman'ın yerlisi misiniz diye sordum. Amerika'dan, Batman'ın yerlisiyiz. Babam diyor Amerika'da. Ben Amerika doğumluyum. Batman'da kendi köyüme yerleştim diyor. Sizinle karşılaştık diyor. Bu tohumları merak saldım diyor. Sizi izledikten sonra hep ata tohumu aramaya başladım diyor. E, gönderdik. Ondan sonra böyle bir bilinç oluştu.
Bu buğdayın Türkiye'ye yayılması anlamında e, bir girişimleriniz, e, kişisel olarak hani tohum isteyen çok ama bunu hakikaten e, büyük topraklarla buluşturmak isteyen üreticiler var mı?
Var. E, Erzurum'da mesela bir arkadaşım yüz dönüm. E, Tekirdağ'da iki yüz dönüm eken var tek şey olarak. E, Urfa'da beş bin dönüm ekeceğim dedi ama de, e, arazi kiralayamadı. Öyle bir durumlar <laughs> oluştu. Türkiye'nin her tarafında profesyonelce yapılıyor. E, Gülen Hanım gibi Allah razı olsun. Çok duyarlı insanlarımız var. Evet.
Ereğli'ye de gelen çok oluyor bildiğim kadarıyla.
Çok oluyor. Bu sene ilginç bir şey. Sadece tohum almak için sadece Ereğli'ye gelen Hollanda, Belçika, Fransa, haftaya bir kafile Fransa'dan geliyor. Buraya.
Sizin yanınıza tohumları görmeye mi?
Evet. Evet. Evet, evet.
Bizimle tanışmak.
Hollanda, İngiltere'den gelenler var.
Sizinle tanışmak için.
Almanya zaten saymaya gerek yok.
İlk başladığınızda elinizde ne kadar tohum vardı? Türkiye üzerinde artık bu Ereğli'den çıkan tohumlar ne kadar tohum oluşmuştur yani? Ne kadar tohumla başladınız, ne kadar tohum oldu şu an?
Zor ama üç yüz dört yüz ton vardır, çok rahat söyleyebilirim. En son Erzurum'dan üç bin rakım ya. En son orada taz, e, şey yapılıyor, biçiliyor, gönderiyorlar.
Yani hocam bir avuç tohumdan şu an dört yüz tona yakın.
on kilo, dört yüz elli kilo.
dört yüz kilo, dört yüz, dört yüz, dört yüz elli kiloya yakın.
dört yüz kilo, evet. Evet.
Şöyle yapayım.